Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe dersimizin ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık örnek sorularını birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sınavlar sizlere hazırlık olması amacıyla, sınavlarınıza hazırlık olması amacıyla sizlerle paylaşılıyor. Ee, sınavları hazırlayan Mehmet Polat hocamıza teşekkür ediyoruz. Türkçe Ailesi web sayfasından bu soruları indirip kendiniz çözüp sınavlara hazırlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, birinci soru ile başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan zamirleri bulup boş bırakılan yere yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle zamir neydi? İsmin yerine tutan kelimelere zamir diyorduk. Zamirlerin de çeşitleri vardı. Şimdi bakalım sorularımızı birlikte cevaplayalım. Ürünlerin hepsini kısa sürede sattım. Burada arkadaşlar nedir? Zamir isimlerin, ürünlerin hepsi, işte şu saat, e, telefon ve benzeri olabilir. Buradaki e, zamir arkadaşlar hepsi kelimesi olacaktır. Yazalım zamir hepsini. Bu saatte kim aramış olabilir ki? Evet, ismin yerine tutan kelime arkadaşlar nedir? Zamir kim? Yazalım. Kim? Çocukluğumun en güzel günleri buralarda geçti. Evet, buralarda zamir buralarda olacak arkadaşlar. Buralarda. Kardeşim bana çok güzel bir hediye almış. Evet, kardeşim bana. Bana kelimesi arkadaşlar nedir? Zamirdir. Yazalım. Bana. Evet, aldığım kitapların faturasını sana mı vereyim? Evet, sana mı vereyim? Sana kelimesi zamir olacaktır arkadaşlar. Evet, ikinci soru ile devam edelim arkadaşlar. Seyahat etmenin faydalarından üç tanesini yazınız demiş. Seyahat etmek insana neleri öğretir demiş arkadaşlar. Şimdi bir metnimiz var. Metne göre bu soruları cevaplayalım. Seyahat etmek, evet, kazanımımız arkadaşlar metinle ilgili sorulara cevaplar olacaktır. Seyahat etmek, yeni yerler, yeni kültürler tanımak, yeni insanlarla tanışmak, yaşamın içinde yeni olasılıklar keşfetmektir de bir yandan. Bu keşif kişinin vizyonunu, dünyaya bakışını geliştirir. Bakın faydalarından bunlar arkadaşlar. Kişinin vizyonunu geliştirir, dünya bakışını geliştirir. Hayatı, dünyayı, insanları, ülkeleri, kültürleri olan biteni çok daha geniş bir per- perspektiften görmesini sağlar. Kişinin farkındalığını artırır ve hem ideallerini yükseltir hem de ufkunu genişletir. En önemlisi ise kendisini benzemeyenleri de oldukları gibi kabul edebilmeyi ve hiç kimseyi ve hiçbir şeyi ötekileştirmemeyi öğretir. Evet, seyahat etmek insanlar neleri öğretir dedi? Hiçbir şeyi ötekileştirmemeyi öğretir dedi arkadaşlar. Şöyle zaten buradaki saydıklarımızı arkadaşlar faydalar olarak yazabiliriz. Neymiş? Ee, insanın dünyaya bakışını değiştirir, hayatı ve dünyayı farklı açılardan bakmamızı sağlar, insanın farkındalığını artırır diyebiliriz. Peki insana neler öğretirdi? Seyahat etmek insanı kendine benzemeyenleri de oldukları gibi kabul etmeyi ve hiç kimseyi ötekileştirmemeyi öğretir. Evet, şuradan itibaren alt tarafı olduğu gibi yazabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Yine metinle ilgili soruları sorar. Kazanımımıza uygun bir e, sorumuz var. Cevabına bu parçadan ulaşabileceğiniz metinle ilgili iki soru yazınız demiş. Metni okuyalım. Kedigiller ailesinden olan karakulak, Afrika ile Orta ve Güneybatı Asya'nın bazı bölgelerinde yaşar. Uzun, siyah kıllı kulak uçları, kısa kuyruğu ve yüzünün belli bölgelerinde siyahlıklar bulunan yabani bir kedidir. Çoğunlukla ağaçlık alanlarda, çayırlıklarda, kayalık tepelerde, sıcak ve kuru iklime sahip yerlerde yaşamayı tercih eder. Etçil olan karakulak, kemirgenler, küçük memeliler ve kuşlarla beslenir. Kulakları çok iyi duyar. Avcının sesini duyduğunda yerini hızlıca belirler ve onu sessizce takip eder. Evet, metinle ilgili iki soru demiş arkadaşlar. Dört tane soru hazırladık. Bunlardan iki tanesini bu tarzda sorular geldiğinde cevaplayabiliriz. Karakulak nerelerde yaşar? Evet, nerelerde yaşardı? Afrika ile Orta Güneybatı Asya bölgeleri arasında. Karakulaklar hangi alanlarda yaşamayı tercih eder? Karakulaklar nereler, nelerle beslenirler? Karakulağın fiziki özellikleri nelerdir? Şeklinde sorular sorabiliriz arkadaşlar. Soracağımız sorular arkadaşlar mutlaka metinden e, olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Mesela ne deriz? Avının sesini duyduğunda yerini hızlıca belirler ve onu sessizce takip eder. Evet, avının sesini duyduğunda ne yapar, ne yapar şeklinde sorular hazırlayabiliriz. Sorularımızın cevapları da mutlaka arkadaşlar metinde olması gerekiyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Numaralanmış cümlelerdeki hayal, kurgusal ve gerçek unsurları belirleyiniz. Evet, gerçek hayatta yaşanması mümkün olmayan olaylara kurgusal hayal ürünü unsurlar diyorduk. Gerçek zaten gerçekleşmesi mümkün olan ifadeler olarak ifade edebilirdik. İlkbaharın gelişiyle birlikte her taraf yemyeşil olur. Buradaki cümlemiz arkadaşlar nedir? Gerçektir değil mi? İlkbahar geldiğinde her taraf yemyeşil olur. O zaman e, bir numarayı buraya yazdım. Şöyle bir yapayım. Roman rakamıyla da yazalım. Toprak üzerinde irili ufaklı rengarenk çiçekler biter diyor. Evet, burada da yine aynı şekilde E, gerçektir arkadaşlar. iki numarada gerçektir. Her bir çiçek birbirine selam verip göz kırpar. Çiçeklerin birbirine selam vermesi arkadaşlar hayali bir üründür, unsurdur. Evet, üç numarayı o zaman hayali unsurlar bölümüne yazıyorum. Kat kat açan çiçekler sanki coşkulu bir bayramı müjdeler. Evet, bir bayramı müjdelemesi nedir arkadaşlar? Yine bunların hayal ürünü olduğunu ifade eder. dört numaralı cümlemizde hayal ürünü ifadeler olarak işaretleyebiliriz arkadaşlar. Sorumuzu bu şekilde cevapladığımızda doğru cevaplamış olacağız. Evet, devam edelim. Bu parçadan bir öznel bir de nesnel cümle belirleyerek yazınız demiş arkadaşlar. Öznel kişinin kendi görüşlerini de içeren cümlelerdir arkadaşlar. Nesnel ise herkes tarafından kabul gören cümleler, ifadeler olacaktır. Yani kanıtlanabilir ifadeler bir başka deyişle. Valla Kanyonu seyir terası üç katlı olarak kurulmuş. Mesela bunu yazabiliriz değil mi? üç katlı olarak kurulması kişinin kendi düşüncesini yansıtmaz. Bu ispatlanabilir. Herkes tarafından kabul edilebilir. Bunu nesnel olarak yazabiliriz. üç katlı terasa döner merdivenlerden kıvrılırken adrenalini hissetmeye başlıyorsunuz. Bakın, hissetmeye başlıyorsunuz derken ben kendi düşüncemi de oraya ne yapıyorum? Katıyorum. Burada öznel olarak yazabiliriz. En üst kata çıktığınızda ise manzara hakikaten muhteşem. Bu da özneldir arkadaşlar. Muhteşem yani kişiye göre değişebilir bir ifadedir. Derinlik duygusu ürkütmüyor değil hani ama yine de çok keyifli. Yine bu cümlede arkadaşlar e, öznel cümle olarak yazılabilir. Birinci cümle hariç diğer cümleler öznel cümle olarak yazılabilir. Şöyle cümlelerimize bakalım. Öznel cümle demişiz. Üç katlı terasa döner merdivenden kıvrılırken adrenalini hissetmeye başlıyorsunuz. Evet. En üst kata çıktığınızda ise manzara hakikaten muhteşem. Derinlik duygusu ürkütmüyor değil hani ama yine de çok keyifli. Evet, belirttiğimiz gibi arkadaşlar. Nesnel ise ilk cümlemiz Valla Kanyonu seyir terası üç katlı olarak kurulmuş. Bunları da arkadaşlar nesnel olarak yazmış olduk. Belirlediğiniz cümlelerin neden öznel ve nesnel olduğunu açıklayınız demiş. Evet, nedenini de aslında e, bahsederken konuyu, soruyu çözerken konu kısaca konu tekrarı gibi yaptık. Öznel cümleler kanıtlanamaz. Kişiden kişiye değişir. Yani keyifli olması, muhteşem olması değil mi? Adrenalini hissetmeye başlamamız ispatlanamaz, kanıtlanamaz. Nesnel cümleler kanıtları doğruluğu ve yanlışlığı herkes tarafından kabul edilir diyerek sorumuzu cevaplayabiliriz arkadaşlar. Altıncı sorudayız arkadaşlar. İki metni karşılaştırınız. İki metnin ortak özelliklerinden iki tane yazınız demiş. Evet, teknolojinin gelişmesi yaşamımızda geçmişe göre birçok değişiklik meydana getirdi. Artık daha kolay seyahat ediyor. İsteklerimize daha kolay ulaşıyor. Daha sık iletişim kurabiliyoruz. Özellikle internet dünyaya bağlanmamızı sağladı. Sağlık alanındaki gelişmeler ise daha sağlıklı ve uzun yaşamamızı sağlıyor. Eskiden her şey ne güzel. İnsanlar birbirleriyle eğlenir, akşam oturmalarına gidilir, yemekler yenilirdi. Şimdi herkes evine kapanıp çıkmıyor. Çünkü teknoloji gelişti ve eğlence araçları çeşitlendi. Evet.
Burada teknolojinin gelişmesinden bahsediyor değil mi? Tamam, kabul ediyorum, bu yaşam şartlarımızı iyileştirdi, ulaşımı kolaylaştırdı ama bundan fazlası hayatımızdan aldı diye belirtmiş arkadaşlar. Evet, isteklerimiz daha kolay ulaşıyoruz. Bakın burada benzerlikler var. Ortak olarak arkadaşlar teknoloji yaşam şartlarını değiştirmiştir. Teknolojinin faydaları bulunmaktadır şeklinde iki metnin ortak özelliğini paylaşabiliriz arkadaşlar. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıda verilen yapı unsurlarının tamamını kullanarak olay akışına uygun bir hikaye yazınız. Hikayenize başlık koymayı unutmayınız demiş arkadaşlar. Yer nereymiş? Mahallenin parkı. Zaman ilkbahar. Olay uçurtma yapımı ve uçurtma şenliğinin yapılması. Kişiler Ayşe, Mehmet, Fatma, Hüseyin. Anlatıcı üçüncü kişi. Hikayenin akışına uygun olacak şekilde yapı unsurlarını eklemeler yapabilirsiniz demiş arkadaşlar. Örnek bir hikaye buraya paylaştık arkadaşlar. Eee Dediğim gibi bunlar arkadaşlar size yol göstermesi açısından, örnek olması açısından paylaşmış bir hikaye. Yani bu hikayeyi alıp ezberleyip aynısı zaten sınavda yazamayız. Sınavımız zaten Türkiye geneli olacaktır. Arkadaşlar ortak sınav şeklinde olacaktır. Bahara uçan renkler. İlkbaharın ılık rüzgarı mahallenin parkında hafifçe esiyordu. Ağaçlar yeni açan çiçekleriyle etrafa mis gibi kokular yayıyor. Kuşlar dallarda neşeyle ötüyordu. Çocuklar için en güzel zamanlardan biriydi. Ayşe, Mehmet, Fatma ve Hüseyin parkın bir köşesinde heyecana toplandılar. Haftalardır bekledikleri uçurtma şenliği sonunda gelmişti. Ancak şenliğe katılabilmeleri için önce kendi uçurtmalarını yapmaları gerekiyordu. Ellerinde renkli kağıtlar, çıtalar ve ipler vardı. İlk önce çıtaları birbirine bağlayalım dedi Mehmet. Elindeki ipi sıkıca düğümleyerek Ayşe uçurtmanın gövdesini renklendirirken Fatma da kuyruğunu süslemek için kağıtları kesiyordu. Hüseyin ise dikkatlice uçurtmanın ipini bağladı. Saatler süren uğraş sonunda dört arkadaşın uçurtmaları hazırdı. Parkın geniş alanına koştular. İlk olarak Mehmet ipi sıkıca kavrayıp uçurtmasını havaya bıraktı. Hafif esen rüzgar uçurtmayı yükseltirken diğerleri de onu takip etti. Kısa sürede gökyüzü rengarenk uçurtmalarla dolmuştu. Mahallenin diğer çocukları da kapatı, e, katılınca park tam bir şenlik alanına döndü. Kahkahalar havada uçuşuyor, herkes neşeyle koşuyordu. Hüseyin, bu şimdiye kadar yaptığımız en güzel etkinlik oldu diye sevinçle bağırdı. Akşamüstü güneş batmaya yaklaşırken uçurtmalar yavaşça yere indirildi. Yorgun ama mutlu olan dört arkadaş yaptıkları uçurtmalara gururla baktılar. Bu güzel bahar gününü dostluk ve eğlenceyle dolu anlarla tamamlamışlardı. Evet arkadaşlar, altıncı sınıf Türkçe dersimizin ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık örnek sorularını sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.